Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Pazar İzmir yorumlarımız her hafta olduğu gibi bu haftada hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. En son geçen hafta YouTube yayını yaptığımızda güzel bir başarı elde etmiştik ve çok güzel geri dönüşler aldım. Oldukça böyle insanı gururlandıran, iyi ki katkı sağlıyorum, iyi ki bu işi yapıyorum dedirten çok güzel yorumlar vardı. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Bu haftaki YouTube yayınımızda da elimden geldiğince sizlere katkı sağlamaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara dönüş yapamasam da yoğunluktan ötürü mutlaka tüm yorumları okuyorum ve okuduğum yorumlar gerçekten de çok çok keyif veriyor. İzmir'de bugün Ege derbisi var. Ege derbisinde önemli analizlerimiz olacak. Genel olarak zaten gün özelinde de önemli analizlerimizle birlikte sonuç almaya çalışacağız. Ayrıca dikkat listelerimizden ve zaman zaman yaptığımız paylaşımlardan yararlanmak adına bizi Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarından takip ederek buradaki paylaşımlarımızı da görebilir. Buradaki paylaşımlarımızdan da yararlanabilirsiniz. Çok uzun uzun videolar çekmeyi doğru bulan bir değilim. Çünkü pazar günü ailesiyle vakit geçirenler olacak. Ganyan Bayin'de orada böyle keyif yapmak isteyenler olacak. İpodroma gidecekler olacak. O yüzden de sizlerin de çok fazla vaktini almadan İzmir yorumlarına başlıyorum. Yedili plasayana baktığımızda burada öncelik 5 numaralı No More Secret'ta olmalı. Çünkü No More Secret son yarışında kötü koştu ama büyük ihtimalle kötü koşmasının en büyük nedeni dil bağı ilavesiydi. Bugün tekrardan eski takılarına dönüyor. Bonita Mia evet iyi bir form yakaladı ama Enayır onu ciddi anlamda zorlayacaktır. Hemen onların diplerinde gidecek olan 5 numaralı No More Secret bir yerden sonra rakibini atlayıp kazanma başarısı gösterme ihtimali çok çok yüksek. Rakip yazacaklara da 1 numaralı Bonita Mia'yı önerebilirim. 5 ve 1 yedili plase için oldukça yeterli olacaktır. Bu iki atla burayı geçebiliriz. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağına baktığımızda şimdi çim yarışta başlıyoruz ama şöyle bir yorumda bulunacak olursak en son cuma günü İzmir yarışları varken çim yarışları kuma alınmıştı. 5 nokta kusur açıklanmıştı. Cuma'dan sonra hatta cuma da dahil herhangi bir yağmur yağmadı. Yani 2 günlük süre içerisinde büyük ihtimalle 5 nokta kusur olan pist durumu 4.7'lere belki 4.6'lara düşmüş olma ihtimali var. O yüzden benim yorumlarım çim piste göre olacaktır ama aması da var. Olur da her ihtimali konuşalım ve düşünelim. Yarışlar kuma alınırsa Böyle bir ihtimal gerçekleşirse mutlaka güncellememiz olur. Bu güncellemeleri de YouTube'da paylaşma ihtimalimiz yok. Çünkü YouTube'da video yüklemek çok ekstra bir efor istiyor. Ekstra bir zaman istiyor. Anlık olarak böyle güncellemeler yapamıyorsun. O yüzden de böyle bir durum olursa güncellemelerimizi Twitter başta olmak üzere sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız. Böyle bir durum gerçekleşirse, olur da yarışlar kum pistte falan fistan alınırsa mutlaka sosyal medya hesaplarımızı takip edin diyorum. Ayrıca şöyle bir şey de yapacak olurum büyük ihtimalle yarın YouTube videomuzun altına yorum kısmına da yaptığımız güncellemeleri paylaşırım. Ondan sonra görmedik etmedik demeyin. Ama tüm bu dediklerim olur da yarışlar kum pistte alınırsa diyerekten. Şimdi ikinci altılı ganyan ilk ayağına baktığımızda burada dikkat çeken bir ikili var. Bunlardan biri 6 numaralı Zorro. Zorro ara sonrası bir yarış gördü. Dördüncünde çok fazla üzerine gidilmeden kendi halinde koşuyu tamamladı ama bu atın asıl hedefi çim yarışları. Özellikle geçen yıllarda kısa mesafeli çim yarışlarında buna benzer gruplara rahatlıkla üstünlük sağlayan bir Zorro vardı. Bugün oldukça uygun bir grubu bulmuş durumda ve startla beraber önlere düşebilirse, o İzmir'in sıkıntılı virajından olumsuz yönde etkilenmezse bu grupta mutlaka söz sahibi olan ve netice alan 6 numaralı Zorro görürüz. Ama çok önemli bir rakibi var. O da 5 numaralı Vektör. Yani Vektör de çimi çok seven, çimde iyi yarışlar yapan bir isim ki son üçüncülüğü de sentetik pisti çok etkiliydi. Bugün evet Zorro önlere çıkacak ama onunla beraber La Bombonera, onun haricinde baktığımızda Kara Mehmet gibi isimlerin de önlere hamle yapabilme ve tempo yukarı çıkarabilme ihtimali var. Böyle bir durum oluşursa arkalarda bekleyecek olan Vektör sonlarda yapacağı ataklarla birlikte koşuyu lehine çevirir. Burada olmazsa olmaz 6 ve 5. İsteyenler bu iki atı yazarak burayı geçmeyi deneyebilirler. Daha geniş oynayacakları ise kış sezonu boş geçmeyen, yarış koşan ve bu koşuya oldukça hazır durumda gelen 1 numaralı Ayurnamat, son Antalya yarışını çok beğendiğim 2 numaralı İhsan Buga ve sürprizde de 10 numaralı La Bombonera eklemek istiyorum. Çünkü yarın pist büyük ihtimal 4 nokta kusur açıklanacak. Çim koşulursa. La Bombonera'nın bu pist koşullarında çok başarılı ve etkili yarışları var. Son koşusunda startı ağır aldığı için eksik kaldı. Çok fazla ölçü almayın. Bugün startı iyi alması durumunda büyük ihtimalle önlerde göreceğiz ve iyi bir tempo oluşturmasıyla da birlikte pistin ağırlığını da fırsata çevirerek 10 numaralı La Bombonera'dan iyi bir yarış görebiliriz. 5. sıradan da bu ata şans versek doğru olacaktır. 6 ve 5 önce eğer bütçeniz ufaksa bu iki atta geçebilirsiniz. 1, 2, 10 daha sonra.
Beşinci koşuya geldiğimizde handikap 16 bir koşuyla karşı karşıyayız. Yani ben burada biraz daha plase konumda kalacak olan 1 numaralı Bianco ile başlayacağım. Yani pistin yarın sulu veya ıslak olacağını bilsem yanına at yazmazdım ve banko önerdim ama yarın büyük ihtimalle kum pist normal çıkacak. O yüzden sadece favori olarak önermekle yetiniyorum. Şartlar yine. Evet, oğlum Fırat çok iyi bir yarış kazandı ama bugün özellikle Big Setter'ın varlığı onu ciddi anlamda zorlayacaktır. Tempoların yükselmesiyle birlikte mesafe de çok uzun. Öyle kolay bitirilebilecek bir mesafe değil. Bianco son yarışta bir kıpırdandı. Bugün yapacağı etkili sprintle beraber çok daha iyi bir netice bu rakiplerin üstünlük sağladığını görebiliriz. Benim buradaki favorim 1 numaralı Bianco. Önemli ve cazip bir rakibi var. 10 numaralı Emin Baba. Yani bu at yarın puanlamada nerede çıkar kestiremiyorum ama şöyle bir geçmişine gittiğimizde aklıma bir espri geldi de şu an yapmayacağım, vazgeçtim. Bu at ikincilik elde ettiğinde hem Oğlum Fırat'ı hem Dream Dust'ı hem Coco Jumbo'yu hem de Baba Selim'i geçti. Yani bugünkü en önemli rakibini geçen bir Emin Baba vardı ve o gün sonlarda aksiyonları dikkat çekiciydi. Daha sonra koştuğu yarışlarda aslında çok çok kötü koşmadı son koşusuna kadar. Son koşusunda gereksiz yere önlere çıkması bence kaybetmesinde en büyük etkendi. Bugün oldukça uygun bir kilosu var. Hazırlıkları fena değil. Eğer bu koşuda bir sürpriz çıkacaksa, beklenmedik bir at kazanacaksa 10 numaralı Emin Baba'nın bunu gerçekleştirmesi oldukça muhtemel. Daha sonra ise 2 numaralı Oğlum Fırat son kazandığı yarış muazzamdı. Eğer Big Setter'la çok önemli mücadeleye girmeden viraja kadar kolay ulaşabilirse iyi bir performans yine 2 numaralı Oğlum Fırat'tan izleyebiliriz. Daha sonra 6 numaralı Dream Dust, 7 numaralı My Son Lark, 3 numaralı Son Sevim ve sihirli cümleler geliyor. Benim için 5 numaralı Baba Selim'i yazın. Geçen hafta da buna benzer yorumu sanırım Baba Dallas için yapmıştım ve ismini yanlış söylemiş olabilirim. Belki farklı bir isim vardı atın. Kazanmıştı. Aynı cümleleri Baba Selim için de söyleyelim. Bazen bazı şeyleri hissedersin. Yani bir atın iyi koşacağını, bugün çıkış içerisine geçecek. Mesela dün ben Dakmar'ın gelmeyeceğini hissediyordum ve taş tiketi ön planda önerdim. Dakmar gelmedi. Burada da Baba Selim'e ve son yarışları kötü ama bugün bir sıçrama, bugün bir ekstra performans bu attan bekliyorum, hissediyorum, istiyorum da. O yüzden de kalabalık geçecekseniz, çok at yazacağım diyorsanız 5 numaralı Baba Selim'i benim için yazın. Çok büyük bir sürprizle beraber bu koşuyu kazanabilir. 1, 10, 2, 6, 7, 3 ve 5 bu koşu için sıralamam.
Geldik günün en önemli koşusuna, Grup 1 Ege Derbisi koşusuna. Gerçekten de keyifli bir mücadele bizleri bekliyor ama çok denk bir grup ve her türlü sonuçta karşılaşabiliriz. Benim kalabalık geçeceğim bir Ege Derbisi olacak. Ama ön planda önereceğim ata inanıyorum. Yani yorumlarıma geçmeden önce de şunu söylemek istedim. Ben mesela Gazi günü olsun, böyle özel yarışlarda olsun her zaman şunu savunan biriyim. Kendi tuttuğunuz atları oynayın, değerlendirin. Çünkü bu tür yarışlar keyif yarışı, seyirlik yarışlar. Yani bu tür yarışlarda benden alıp da bir at oynamaktan ziyade kendiniz bir at bulup onu oynamanız, hatta çok inanıyorsunuz tek atmanız size daha çok keyif verir. Daha çok böyle bu oyundan zevk almanıza neden olur. O yüzden de bu tür grup 1 yarışlarda öncelik her zaman kendi dikkatinizi çeken, kendi beğendiğiniz atlarda olmalı. Şimdi benim düşüncelerime gelecek olursak ben burada önceliği herkesin aksine 5 numaralı Mavi Kılıç'a vereceğim. Neden Mavi Kılıç'a vereceğim? Gelin biraz detaylı bakalım. Mavi Kılıç'ın kazandığı yarışları bir inceleyelim. Çok da geçmişe gitmeyelim ama yine şunlara da bakmak istiyorum. Evet, çok geçmişe gitmeyelim. Bunlar az atlı yarışlar. En son Bursa'da A2 kazandığı yarışa bakalım. 1800 metrede kazandı. Benzer grubu geçti. O gün önde kim gitmişti? Deliver. Deliver'ı bir yerden sonra atlayıp kazandı. Ondan sonra bir tane daha kazandığı yarış var. Kısa vade 8 İzmir'de. O gün önde liderliği kim aldı? Deliver. Deliver'ı bir yerden sonra atladı, kazandı. Yani burada şu sonuca varıyorum. Varmalıyız. Bu at Deliver'ı, hatta Mehmet Kaya Deliver'ı çözdü. Yani Mehmet Kaya Deliver'ın arkasında bekleyip bir yerden sonra onu atlayarak koşuyu çalabiliyor. Son yarışında kötü koştu çünkü önde çok dirençli kalan bir Mirbey vardı ve onu atlayamadı. Bugün hem Mirbey gibi süratli bir isim yok. Bugün de baktığımızda Deliver var. Yani Mehmet Kaya'nın yine rakibini güzel bir şekilde seçip Deliver'ı bir yerden sonra zorlanmadan atlayacağını, istediği avansı alacağını ve yine hepimize wow çok iyi bir hamle yaptı diyerekten bu koşuyu kazanmaya gideceğini düşünüyorum. Benim burada gönlümde yatan favorim 5 numaralı Mavi Kılıç ve beklediğim performansla beraber de kazanması çok çok muhtemel. Ama rakipleri var. Dediğim gibi zor bir Ege derbisi bizleri bekliyor. Bunlardan biri mesela 4 numaralı Kayı Bey'i muazzam bir form yakaladı. Yani ilgilerini takdir ve tebrik etmek gerekiyor. Çünkü bir at bu kadar güzel koşulur, bu kadar da iyi duruma getirilir. Kayı Bey'i son yarışında taçlandırdı ve çok güzel bir birincilik elde etti. Bugün en önemli sınavlarından birine çıkacak. Devamını getirip bir birincilik daha elde edebilir. Daha sonra 6 numaralı Oğlum Doruk. Ya Oğlum Doruk neden geri plana bıraktım? Çünkü Oğlum Doruk buna benzer gidişatları defalarca yakaladı. Defalarca da beklentinin altında kaldı. Bugün de baktığımızda yarış süratli gidecek. Oğlum Doruk çok şanslı görünüyor ama bugün de istediği gidişat olmasına rağmen eksik kalırsa şaşırmam. O yüzden de ben 3. sıraya bıraktım. Daha sonra 8 numaralı Wise, evet biraz sık koşuyor farkındayım ama son birinciliği formunu yükselttiğini gösterdi. Bugün şanslı bir şekilde koşuyu tamamlayabilir. 7 numaralı Utkucuk bence bu hatta bugün en önemli sınavına çıkacak. Ve dabış faktörü beni bu atı yazmama itti ve şans vermek istiyorum. 9 numaralı Dragon Fire ve 10 numaralı Efe Efes. Aslında benim burada gönlümde yatan favorim 10 numaralı Efe Efes. Çünkü Muhammed Mir Bilgin gerçekten çok beğendim ve böyle atın hakkını veren bir jokey. Kazanırsa kendim kazanmış kadar sevinirim. Gönlüm 10 numaralı Efe Efes'ten birlikte Muhammed Mir Bilgin'den yana ama biraz daha profesyonel baktığımız için 10 numarayı geri plana şablonda bıraktım. 5 önde, 4, 6, 8, 7, 9 ve 10 sıralamam. 7. koşu kısa vade 7 yarışa baktığımızda 1 numaralı Kolega'yı banko olarak öneriyorum. Ya Kolega zaten son zamanlarda inanılmaz bir çıkış yakaladı ve erkek rakiplerin yanında bile çok net performanslar sergiliyor. Burada grup 3 ikinciliği elde etti. Çok sert bir grupta. En son koşusunda ise ikincilik elde ederken koştuğu isimler ortada. Geçildi Neverland bir yarış sonra grup 3 koşuda ikincilik elde etmiş bir attan bahsediyoruz. Geçtiği atlardan ise Uçan Kutlutay bir yarış sonra şartlı 3 yarışı el oynatmadan kazandı. Yani bu at iyi bir form yakaladı. Bugün dişilere ait yarışta oldukça süratli bir yarışta bizleri bekliyor. <clears throat> Şartlar uygun durumda ve ben bir yerden sonra yapacağı ataklarla birlikte kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Kolega'yı banko öneriyorum. Çok böyle enerjik gittik şu an, biraz 14 dakika olmuş. 8. koşu maiden yarışa geldiğimizde burada biraz daha böyle puanlamada geride kalmasını beklediğim bir isimle başlayacağım. O da 5 numaralı Olorfo. Yani ben her zaman şunu söylüyorum sizlere de, ben 6'da 6 yapacağımın garantisini veremem. Çünkü böyle bir gücüm yok. Ama analizlerimle birlikte, yorumlarımla birlikte sizlere katkı sağlayacağımın garantisini veririm ve vereceğim de bugün, çünkü yarın çok önemli analizlerimiz olacak. Burada da bir analiz yapacak olursak 5 numaralı Olorfo. Yani bu at aslında bir yarış önce çok ekstra performans sergiledi. İkincilik elde ederken geçtiği at Sea of Reality'ydi. Sea of Reality handikap 14 kazandı. Ve dibinde bitirdi hatta Rayleigh iyi bir atın dibinde bitirdi. O gün önde liderliği aldığında her türlü grupta söz sahibi olabileceğini bizlere gösterdi. Son koşusunda ise Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Smart of Kayan'dı. Çok sert tempolara girdiler. Bundan olumsuz yönde etkilendi. Bugün ise biraz da azalttı bir koşu var ve baktığımızda önlere hamle yapabilir diyebileceğimiz bir rakibi yok. O yüzden startla beraber liderliği almasını bekliyorum. Mesafe çok uzun değil. O yüzden de bu liderliği alması demek sonuna kadar da koruması demek olabilir. Benim buradaki tatlı sürprizli favorim 5 numaralı Olorfo. Önemli rakibi ise 3 numaralı Immortal Pacific olacak. Yani bu atı Bursa'da ciddi anlamda kafama kazımıştım ve Maiden'da kalmaz gözüyle bakıyordum. Kötü koşmuyordu ama bir türlü o beklediğim performansta gelmiyordu. Bugün İzmir'e geliyor. Yaptığı hazırlıklar oldukça yeterli. Eğer Olorfo eksik koşarsa ben özellikle Immortal Pacific'ten iyi bir performans bekliyorum. Daha sonra iyi hazırlıklarla bu koşuya gelen 7 numaralı Tissong, 4 numaralı Mr. Fire, 9 numaralı Warrior Cat ve 6 numaralı Saver Boy'u yazabiliriz. 5, 3, 7, 4, 9, 6 sıralamam. Günün son ayağına geldiğimizde risk aldığım yerlerden biri de burası olacak. 2 tane at önereceğim. 2 atla da geçebiliriz diye düşünüyorum. Bunlardan biri 2 numaralı Sille Tokat. Yani Sille Tokat aslında şurada kazandığında bank oynamıştım ve sonlarda bayağı bir ecel telleri döktürerek kazandı. Ama zor oldu. Bugün de hemen hemen o günküne benzer şartlar oluşmuş durumda. Startla beraber liderliği alacak. Evet Attuşa var. Evet Gökçesoy var ama bu atlar çok net önde giden atlar değiller. O yüzden ben 2 numaralı Sille Tokat'ın liderliği almasını bekliyorum. Çok sert tempolarla da geçmesini düşünmüyorum bu koşunun. Alacağı liderlik sonuna kadar koruması ve bir beyaz bayrak yapması çok çok muhtemel. 2 numaralı Sille Tokat net favorim. Hatta son ayakta risk alacak olsam 2 numarayla risk alabilirdim. Rakip olarak ise tek bir attan bahsedeceğim. O da 4 numaralı Son Emir. Bu at Antalya'da bence iyi koştu. Yani sert gruplara rağmen kendince bir şeyler yaptı ve mücadele içerisinde kaldı. Bugün <coughs> pardon, tekrardan İzmir pistine geliyor. Bu atın çim performansı oldukça yeterli. Olur da Sille Tokat'ı önde zorlarsalar, sert tempolara maruz bırakırsalar o zaman gerilerde bekleyecek olan 4 numaralı Son Emir'in yapacağı ataklarla birlikte koşuyu lehine çevirmesi oldukça beklendik bir sonuç olmalı diyerekten bu ihtimali de yanımıza alıp 2 ve 4 sıralamasıyla son ayağa geçerek İzmir yorumlarını tamamlıyorum. Genel olarak düşüncelerim ve paylaşacaklarım bunlar. Umarım sizlere katkı sağlayabilirim ve günün sonunda başarılarımızı konuşuruz. Herkese bol şanslar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.